Kıymetli arkadaşlar, günümüzde en önemli iş, en önemli hizmet iman kurtarmaktır. Bakın bununla alakalı Kastamonu Lahikası'nda üstadımız ne diyor? Bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki her şeyi kendi hesabına aldığı için faraza, hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek olan o zat dahi bu zamanda gelse, harekatını o cereyanlara kaptırmamak için siyaset alemindeki vaziyetten feragat edecek, hedefini değiştirecek diye tahmin ediyorum. Hem üç mesele var. Biri hayat, biri şeriat, biri imandır. Hakikat noktasında en mühimi ve en azamı iman meselesidir. Demek iman öyle bir şey ki hayat ve şeriatın da önüne geçiyor. Yani önce iman kurtarma zamanıdır. Fakat şimdiki umumun nazarında ve hali alem ilcaatında en mühim mesele hayat ve şeriat göründüğünden o zat şimdi olsa da üç meseleyi birden umum ruh zeminde vaziyetlerini değiştirmek, nev-i beşerdeki cari olan adetullah'a muvafık gelmediğinden herhalde en azam meseleyi esas yapıp öteki mesas, meseleleri esas yapmayacak, ta ki iman hizmeti saffetini umumun nazarında bozmasın ve avamın çabuk ifal olunabilen akıllarında o hizmet başka maksatlara alet, alet olmadığı tahakkuk etsin. Hem yirmi seneden beri tahripkerane eşeddü zulüm altında o derece ahlak bozulmuş ve met- metanet ve sadakat kaybolmuş ki ondan belki yirmiden birisine itimat edilmez. Bu acip halata karşı çok fevkalade sebat, metanet ve sadakat hamiyeti İslamiye lazımdır. Yoksa akim kalır, zarar verir. Demek ki çok büyük bir tahribat altındayız. Sadakat gitmiş, metanet bozulmuş. Metanet belki sadakat yirmiden bire inmiş, insanlara itimat etmek yirmiden bire inmiş. Yani buna karşı ne lazımdır? E, hamiyet-i İslamiye lazımdır, sadakat lazımdır. Yoksa e, her şey akim kalır, zarar verir. Demek en halis, en selametli, en mühim, en muvaffakiyetli hizmet Risale-i Nur şakirtlerinin daireleri içindeki kutsi hizmettir. Her neyse bu mesele şimdilik bu kadar yeter. Umum kardeşlerimize birer birer selam ve eyyam-ı mübarekede dua ederiz ve makbul dualarını gelecek eyyam ve leyali mübarekede istiyoruz. Elhak, Tahiri'nin de lemaat hediyesini pek çok kıymetdar gördük. İnşallah bu havalide ona çok sevap kazandıracak tam bir lütfidir. Allah muvaffak eylesin diyor üstadımız. Yani burada özellikle neyi vurguluyor? İman, iman, iman. Ee, ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? La ilahe illallah diyerek imanlarınızı yenileyiniz. Çünkü her an vücudumuzdaki zerreler değişmekte, her an vücudumuzdaki moleküller yerlerini değiştirmekte. Bu yüzden o moleküllerin la ilahe illallah'ı tatması lazım. Bu yüzden sürekli dilimizde la ilahe illallah ve ekleyebilirsek la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek sürekli imanlarımızı yenileyelim vesselam.